Hoş geldin. Bu meditasyon Başak Burcu'nun düzen, verimlilik ve pratik zeka enerjisini bolluğa dönüştürmesi için hazırlandı. Şimdi rahat bir pozisyona geç. Oturabilir ya da uzanabilirsin. Ellerini serbest bırak. Omuzlarını gevşet. Ve gözlerini kapa. Derin bir nefes al. Yavaşça bırak. Bedenin gevşiyor. Zihnin sakinleşiyor. Sadece sesime odaklan. Başak Burcu'nun enerjisi, detaycılığı, analitik zekayı, düzeni ve hizmet bilincini temsil eder. Işık yönleri planlı hareket etme, verimlilik, sorumluluk ve bolluk yaratma yeteneği. Gölge yönleri ise aşırı eleştirellik, kaygı ve mükemmeliyetçilik eğilimidir. Toprak elementi fazla olduğunda kişi katı ve esnek olmayan bir zihniyete sahip olabilir. Toprak elementi az olduğunda ise güvensizlik ve dağınıklık hissi artar. Bugün toprak enerjisini dengeleyerek Başak Burcu'nun bolluk ve verimlilik alanını güçlendiriyoruz. Dikkatini ayaklarına yönlendir. Ayak tabanlarından hafif bir sıcaklık ve basınç hisset. Sanki güvenli bir zemindeymişsin gibi. Bu zemin seni destekliyor. Seni dengede tutuyor. Derin bir nefes al. Ve bu enerjiyi ayak tabanlarından çektiğini hayal et. Ayaklarından yukarı, bacaklarından geçiyor. Kök çakran ve kalça bölgesine ulaşıyor. Burada sıcak, kırmızı bir enerji seni destekliyor. Güven ve sağlamlık hissini arttırıyor. Şimdi göğüs ve solar plexus bölgesine odaklan. Yeşil ve altın tonlarında bir enerji yükseliyor. Bu ışık düzen ve verimlilik enerjisini temsil ediyor. Kalbini, zihnini ve ruhunu uyum içinde dolduruyor.
Sessizce tekrar et. Düzenli ve bilinçli adımlarım bolluğu getiriyor. Her gün hayatımda daha fazla fırsat ve maddi akış var. Verimli ve dengeli bir şekilde büyüyorum. Hayal et. Etrafında yeşil ve altın bir enerji alanı var. Bu alan her yönüyle seni koruyor. Fikirlerini berraklaştırıyor. Dikkatini toplamanı sağlıyor. Ve maddi hayatındaki fırsatları netleştiriyor. Ayak altından güçlü kökler toprağa iniyor. Toprak enerjisiyle birleşen yeşil altın ışık seni hem güvenli hem esnek kılıyor. Maddi ve manevi alanında istikrar sağlanıyor. Düşünceler ve planlar netleşiyor. Adımların bilinçli ve doğru hale geliyor. Derin bir nefes al. Bu nefesle bolluk ve düzen enerjisini tüm bedenine yay. Nefes ver. Tüm kaygıları, gereksiz düşünceleri serbest bırak. Kalbine odaklan. Yeşil ve altın ışık kalbini sarıyor. Sevgi, güven, bolluk ve verimlilik enerjisi birleşiyor. Her nefes alışında daha fazla enerji doluyor. Her nefes verişinde bolluk ve başarı enerjisi seni besliyor. Şimdi içinden tekrar et. Bolluk ve verimlilik benim doğal hakkım. Planlı ve bilinçli hareket ederek fırsatları çoğaltıyorum.
Evren bana bolluk ve istikrar sunuyor. Bedenini, zihnini ve ruhunu bu enerjiye tamamen bırak. Düşüncelerin netleşiyor. İç huzurun artıyor. Her nefeste bolluk, düzen ve verimlilik enerjisi çoğalıyor. Derin bir nefes al ve bırak. Bedenine geri dön. Parmaklarını hafifçe hareket ettir. Omuzlarını gevşet. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Bu meditasyon tamamlandı. Başak Burcu'nun düzen ve verimlilik enerjisi, bolluk ve maddi akış yolunu desteklesin. Her zaman hatırla. Düzenli ve bilinçli adımlar bolluğu çoğaltır.